Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz yanımda biri var. Arkadaşlar anlamadım ama yanıma geldi, bilmiyorum arkadaşlar, tanımıyorum. Evet arkadaş ya bir dakika. Evet arkadaşlar. Neyse bir videomuza başlayamadık bu kız yüzünden. Ben evime ışınlanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, özür dilerim, evimi düzelt. Evet arkadaşlar düzeldik. Evet arkadaşlar yeniden başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bilmiyorum ama ben bir şey yapmayı denedim. Arkadaşlar yani beğenecek misiniz bilmiyorum ama göstermek istedim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben şeyden böyle arkadaşlar biliyor musunuz, bu sırada yorumları da yazmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar kocaman bir hortum nasıl çıkartılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir hortum çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evet arkadaşlar şimdi böyle buraya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi mesela ben böyle yapacağım. Bir karakter seçiyoruz arkadaşlar. Ona böyle basacağız basacağız. Arkadaşlar böyle hızlı hızlı biraz basacağız arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Şimdi arkadaşlar böyle basacağız. Böyle arkadaşlar azıcık bırakın arkadaşlar. Hiç bırakmayın, siz basın. Birazcık arkadaşlar ama bırakın, unutmayın bunu arkadaşlar. Böyle basacaksınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hiç bırakmadan basın şimdi. Arkadaşlar hiç bırakmadan basın çünkü hortum gidiyor sonra. Arkadaşlar oluyordu ya. Nasıl olmadı bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi basacağız. Yapıyorum. Evet arkadaşlar birazdan çoğalacak evet. İnşallah. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Nasıl ya, ben buna bastım. Arkadaşlar karakterim değişti. Boş verin onu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar basıp basıp duracağız böyle. Birazdan çoğalacak.
Bir dakika arkadaşlar, ben şuraya ışınlanayım. Hiç kimse yokken arkadaşlar. Hiç kimse yok dediğimde bu arkadaşlar. Da arkadaşlar. Arkadaşlar benim bağlantım kesildi. Yeniden oyuna girdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yaptığımda oldu arkadaşlar. Böyle böyle basacağız arkadaşlar. Ama hiç bırakmadan arkadaşlar, yoksa çoğalmaz. Haberiniz olsun bu sırada. Böyle basacaksınız arkadaşlar, o çoğalacak. Böyle çok şey çoğaldığından emin olun arkadaşlar. Yoksa olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar normalinkinden karşılaştıracağız arkadaşlar. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle oldu normalinki. Normalinki bu arkadaşlar. Şimdi olduysa yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapıyorum. Gene yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Ben yaptığımda daha fazla olmuştu arkadaşlar ya. Videodan önce ben yaptım arkadaşlar yani. Daha fazla oldu. Keşke o zaman videoyu başlasaydım. Evet arkadaşlar bu kadar oldu. Ve arkadaşlar normalinki bu kadar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi hortumu yaptım arkadaşlar. Olduysa yorumlara yazın. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Ve arkadaşlar siz şimdi benden sonra arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra sizler de denemeyi unutmayın. Sizler de deneyin. Siz ne kadar yaptığınız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar oldu mu sizde, daha mı fazla oldu, kesinlikle yazmayı unutmayın. Çünkü ben ilk yaptığımda daha fazla oldu. Böyle kocaman kocaman oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben yaptım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.